Operatör, belirtilen mekana intikal ettik. Beklemedeyiz.
Anlaşıldı Fırtına.
Diğer unsurlardan gelen veri analizlerini tamamladınız mı?
Evet, farklı gübre imalat depolarından son 2 günde normal seyir dışında bazı alımlar gerçekleşmiş.
Eğer bu lavuk gübre peşindeyse kesin patlayıcı yapacak.
Haklısın Pehlivan. Amonyum sülfat ve amontum nitratı birleştirip eylem gerçekleştirebilirler.
Kambur'un hedefi ne peki? Yeni bir istihbarat var mı?
Belki bir sınır karakolu ya da sivil yerleşim alanı. Halkı galeyana getirecekse her ikisi de olabilir.
Alınan gübreyle patlayıcı yapacaklarsa önce bu işlemin yapıldığı yeri bulmalıyız.
Var mı bir öngörünüz?
Yani gübre alımı satımı irsaliyeleri ve Ticaret Bakanlığı tarafından da giriş çıkışlar inceleniyor şu an.
Biraz sonra en çok gübre satışı olan yerleri tespit edip size döneriz.
Anlaşıldı.
Şş, dikkatli olun. Gevşeklik yapmayın. Yavaş.
Çok heyecanlıyım. Sonunda aileme ne olduğunu öğrenebileceğim belki de.
Seni ilk defa bu kadar gergin görüyorum.
Belki de öz babamın kim olduğunu söyler bana şu katip. Ne dersin?
Keşke. Artık bazı gerçekler açığa çıkmalı.
Şu katip nasıl biri acaba? Bizim bilmediğimiz her şeyi biliyor. Devlet kademesinde yüksek biri olmalı.
Mutlaka. Yoksa bu kadar gizli bilgilere sahip olamazdı. Belli ki çok güvenilir biri.
Yani sonunda açık açık evlenme teklif etti ama değil mi? Kızım bir şey söylesene, ölüyorum burada meraktan ha.
Etti, etti. Zaten son bir soru kaldı dedim. O da evet dedi. Evlilik teklif etti.
Bakayım şuna. Vay vay. Ama zaten niyetini önceden söylemişti. Yüzüğü alsa da almasa da ben düğün hazırlıklarına başladım bile.
Pardon. Senacığım benim buna bir bakmam lazım canım.
Tamam.
Kazandığınız bu tatil hakkını kullanmak istiyorsanız 1'e, kullanmak istemiyorsanız lütfen 2'ye basın. Kararınız değiştirilemez olduğundan lütfen doğru tuşlamayı yaptığınızdan emin olun.
Kazandığınız tatil hakkını kullanmak istiyorsanız bire.
Tebrikler. Kazandığınız hakkı kullanmayı tercih ettiğiniz için teşekkürler.
Güzel. Sonuçlar geldi. Bir gübre imalathanesi açıkça ön plana çıkıyor. Yani doğal akışı zorlayan teslimat grafikleri var.
Haklısın. Çok belirgin. Bunun bilgisini hemen ekibe geçelim.
Operatörden pençeye.
Pençe dinlemede.
Bir depo tespit ettik. Bilgisini geçiyorum. Göz teması keşfi yapmanızı rica ediyoruz.
Hemen intikal ediyoruz.